Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, aldıklarımı şimdi alışverişim, minik alışverişimi babama göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Meşhur diye böyle bir tane gloss aldım. Çok meşhur bu.
Ne işe yarıyor?
Dudağını sürüyorsun.
Allah kahretmesin seni. Koy onu çabuk.
Bu seksen liraydı hatırlamıyorsam. Evet, seksen liraydı bu.
Gitti paracıklar. Gitti o huzuli o.
Ne?
Huzuli huzuli.
Aslında annem kendine kontür, e, kontür aldım.
Helal olsun ona.
Annem kendine e, kaç numara kaç numaraydı? yüz yirmi beş numarası dudak kalemi aldım.
Tamam.
Umay kendine böyle bakım malzemeleri aldım. Aslında kasa e, arkasından şöyle bir tane pamuk ve yumoş <laughs> aldık.
Kop.
Ben kendime kalem aldım.
Hani bakayım kalemine.
Şöyle bir kalem aldım. Hani benim vardı ya.
iki yüz elli mi?
Evet.
Bir kalemi
<laughs> Seti vardı ama siyah rengi yoktu. O yüzden ben gidip siyah rengi de aldım.
bin yüz elli iki lira. Battı balık yan gider.